Bu arada burada hava İstanbul'la bir gider. Hava İstanbul'da serin olduğu zaman burası da biraz serinliyor. Hava gördüğünüz gibi bulutlu. Böyle bir hava var. Hani tişörtleyiz şu an ama kısa kollu, yine de serin hava. İstanbul'da serinmiş çünkü. Ama mis gibi mis. Aa, şekerpare yapacağım.
E ya
Bir kilo mu un alayım, iki kilo mu?
bir kilo, burada iki kilo çok.
Ha, bir kiloluk un alayım.
Burada he.
Tamam.
Bir de ne alacaksın?
Şekerpare anne çok yap ya. İhtiyar bak, ben zayıfım.
İşte o
Şekerpare yemem lazım. Ha?
şey şeyimiz var.
Fıstık üstüne konacak.
Tereyağımız var. Badem var.
Var, bademin var.
Biraz ceviz kırarsın üstüne.
Ha. Çok yap diyorum.
Peki otuz tane oluyor da.
E işte yirmisi bana anca.
Tabii tabii sen ye. Öküz gibi ye. Ay. Ay hiç sevmem bu iri bamyayı.
Aa, ama o iri bamyayı fırında yapıyorlar ya. Ama sen de bir şeyi sevmedin mi?
Ay.
Allah.
Yem.
Yağlı be, ah. Yağlı bepanten bile altmış lira olmuş.
Evet abi.
Ben inanamıyorum. Bütün çok masraflısınız bu ara.
Çok pahalı. E sen kendini alırken
Ben ne yapayım altmış lira? Benim kremim altı bin lira.
ee,
Ancak o benim bebeksi suratıma.
ay <laughs>
<laughs> O bebeksi suratıma ancak altı bin liralık krem oluyor.
bak bir şey yazmış burada eski.
Ne o?
Ne bileyim ben.
Aman at. Hadi anne, hadi liste yapacaktın ya.
İşte kağıt arıyorum, bunlar yaz.